Gündemden merhaba. Gündemde bugün İran'ın Tebriz kentindeyiz. Tebriz iki milyona yaklaşan nüfusuyla İran'ın üçüncü büyük kenti. Aynı zamanda Doğu Azerbaycan eyaletinin merkezi konumunda. Kentte tarihi çarşılar, doğal güzellikler dikkat çekiyor.
Tebriz nüfusunun çoğunluğunu Azeri Türkleri oluşturuyor. Halk günlük hayatta Azerice konuşuyor. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan Tebriz, ticaret yollarının üzerinde yer alıyor. Kentte çarşı pazardaki hareketlilik, ticari hayatın canlılığını ortaya koyuyor.
Tebriz Çarşısı dünyanın en büyük kapalı çarşılarından biri. Tarihi İpek Yolu üzerinde yer alıyor. Zaman zaman depremde bir bölümü yıkılsa da tarihi çarşının önemli kısmı hala dimdik ayakta. Tebriz sokaklarında gezdiğinizde aslında herkes Türkçe konuşabiliyor. Şu anda biz Tebriz'in tarihi çarşısındayız ve burada hangi esnafla konuşsak aslında biraz Türkçe konuşabiliyor. Hemen e, çat kapı bir dükkana girdik ve e, hemen sizi tanıyalım.
E, mən e, Cəfər Sədrəddini Təbriz, İrandan Təbrizliyəm.
Evet. Cafer Bey, e, nasıl işler?
Elhamdülillah, şükür Allaha, yaxşıdır.
Türkiye ile ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Aslında biz Türkiyəlilərlə özümüzü qardaş bilirik.
Hı hı.
İranlılar, Azərbaycanlıları, Bakılılar, Türkiyədən də özümüzü qardaş bilirik. Ham, hepimiz birik.
Yılda bir iki üç defa Türkiye'ye gelirik.
Nereye gittiniz Türkiye'de?
Türkiye, Antalya, Kemer, Trab tatil, evet evet, Trabzon, Rize, Artvin, evet.
Orada mı tatil yapıyorsunuz? Oo, her yere her yere gitmişsiniz.
Evet, Türkiye'yi çok severim ben.
Çarşının en dikkat çekici yeri halı pazarı. Dünyanın belki de en güzel el yapımı halıları burada satılıyor. Binlerce yıldır yapılan el dokuma halı kültürü çarşıda hala ayakta tutuluyor.
Şu anda bir halı mağazasındayız. Tabii buradaki mağazalardaki bütün halılar el yapımı. Hal böyle olunca büyük emek istiyor. Görüyorsunuz burada bir tane halı var ve on iki metrekare büyüklüğünde. Hemen soralım. Bu halı ne kadar zamanda yapıldı?
Bu halı üç der, e, dört halı metrekare. E, bu halı yaklaşık üç ila e, iki ila üç yıl.
Kaç kişi çalışıyor bir halı yaparken?
E, üç kişi.
üç kişi bunu üç yılda mı yapıyor?
üç yılda, evet, evet.
Peki şimdi tabii hepsi el yapımı ve büyük emek istiyor. Mesela bu çarşıda, e, halı fiyatları hangi rakamlar arasında değişiyor dolar olarak?
Halı fiyatları e, bu on iki metre e, yaklaşık e, dolar euro.
Hı hı, dolar.
E, yaklaşık e, yirmi bin dolar.
yirmi bin dolar.
yirmi bin dolar.
Tebriz'de meşhur bir söz var. İran halısı dünyada birinci, Tebriz halısı İran'da birinci. Hal böyle olunca Tebriz çarşısında halı pazarı dolup taşıyor.
Onu ki o adam danışır, o özü birimcidir.
Efendim?
Hem İran birimcidir, hem o sözləri danışan özü birimcidir.
Efendim? Evet.
Hə.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi elinizde bir tane, e, el yapımı.
Hə.
Ne bu?
O, mən çox sizin dillərin çoxunu bilmirəm.
Evet.
Təşəkkürüm bilirəm. Öz dilimizi yaxşı bilirəm. O sizin dildə cavab verə bilmirəm.
Bu ne kadar efendim? Bu, bu
Buna, buna biz fəş deyərik. Qiyməti də iki yüz əlli tümən, hə.
beş. iki yüz elli tümen, yani yaklaşık yüz dolar.
Hə.
Efendim İran'da çarşı pazar deyince tabii akla hurma da geliyor. Çünkü İran'ın hurmaları oldukça meşhur. Ee, nasıl İ-, İran'da hurma satışı?
Xoşdur, yaxşıdır.
Bir bakalım tadına hemen.
Ye.
Oo, çok iyi. Nerede yetişiyor bu?
Bəmdə.
Tebriz'de gezilecek yerler arasında tarihi camiler önemli bir yer tutuyor.
Tebriz camileriyle de ünlü bir kent. Öyle ki burada bazıları tarihi olmak üzere iki yüz elliden fazla cami var. Burası da tarihi Mescit Camii. Aslında İslamiyet'ten önce de burası kutsal bir mekanmış ve İslamiyet sonrası camiye dönüştürülmüş. Kente gelenlerin mutlaka görmek istediği tarihi mekanlardan biri burası.
Tebriz, yıllarca birçok imparatorluğun merkezi olmuş. Hal böyle olunca kentin her köşesinde farklı bir dönemden kalma tarihi esere rastlamak mümkün. Birçok büyük şehirde olduğu gibi Tebriz'de de trafik sorunu var. Gün içinde bazen kısa bir mesafe gitmek bile saatleri alabiliyor.
Tebriz, İran'ın ikinci büyük sanayi kenti. Özellikle sınırda kurulan Aras Serbest Bölgesi birçok yatırımcının ilgisini çekiyor. Türkiye'den de birçok iş adamının bölgede yatırımı bulunuyor.
Burada indi on beş firma vardı. Çoxları xam maddələrini İrandan e, təhiyyə edirlər. Buradakı xam maddələr İranda ucuzdur. Makinaların e, Türkiyədən gətiriblər bura. Burada e, malları üretimi yapırlar. Çoxları buradan ihrac edirlər ayrı ölkələrə, ya Türkiyəyə ihrac edirlər, ya İranın özünə yollayırlar. E, burada bir yaxşı bir e, ticarət, yəni e, məmnundurlar bu ticarətdən.
Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan Tebriz, yıllarca Doğu ile Batı arasındaki ticaretin merkezinde yer almış. Özellikle kervansaraylar, bölgede yüzyıllar boyunca süren ticari hayatın canlılığını gösteriyor.
Tebriz ve çevresinde çok sayıda tarihi eser karşılıyor sizi. Burası da Safeviler döneminden kalma bir kervansaray. Safeviler ticari faaliyetlere çok büyük önem vermiş. Öyle ki tarihi İpek Yolu üzerinde tam dokuz yüz doksan dokuz tane kervansaray yapmışlar. İşte o kervansaraylardan biri günümüzde restore edilerek özüne kavuşturulmuş.
Tebriz'e gidenlerin mutlaka görmek istedikleri yerlerin başında Kapadokya'yı andıran Keldovan köyü geliyor. Kente yirmi kilometre mesafedeki bu köyde yaşam hala devam ediyor.
Keldovan'daki bu evlerin bir özelliği var. Bu evler Kapadokya'dan farklı. Bu evlerde yaşam devam ediyor. Buraya gelen turistler arzu ettiklerinde günlük on beş dolara bu otantik yaşamın keyfini çıkarabiliyorlar. Keldovan'daki taş evlerin içi normal bir evden farksız. Bir evde olması gereken her şey burada var. Bir taraftan şofben yerleştirilmiş. Hemen odalara giriyoruz. Odalarda gerekli olan buzdolabı, oturmak için buraya bir şark köşesi konulmuş. Hemen arka plana baktığımızda bir banyo yapılmış buraya. Tabii konfor da düşünülmüş. Bu taş evlerde oturanlar oldukça şanslı. Biliyorsunuz İran bir deprem bölgesi. Tabii deprem olduğunda binalar zaman zaman hasar görüyor. Ancak yedi yüz yıllık bu taş evlerde hiçbir depremde hasar meydana gelmedi. Bu evlerin bir başka özelliği ise yazın oldukça serin, kışın da sıcak olması.
Bura çox alidir, çox gözəldir.
Hı hı.
Təbii e, yaşayış yerləri düzəldiblər burada, çox alidir.
Hı hı.
E, görməli yerdir. Hər
Şimdi burada taş evlerde insanlar yaşıyor.
Bəli, insan, insanlar hamısı bunlarda yaşayırlar, heyvanat da saxlayırlar, özləri də yaşayırlar. Çox gözəl və görməlidir.
Taş evleri, havasını kullan sevdim hepsini.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu taş evlerin içine girdiniz mi? Bize biraz anlatır mısınız? Dikkatinizi ne çekti?
Çok acayip, benim için çok acayip geliyor.
Çok farklı geliyor.
Çok farklı geliyor.
Ne, nesi farklı?
Taşlar için nasıl kazmışlar, nasıl e, düzeltmişler bu.
Tebriz başta olmak üzere İran'dan Türkiye'ye karşılıklı olarak turist akını var. Tur şirketleri özellikle yaz aylarında yoğun bir çalışma yürütüyor. Tebrizlilerin tercih ettiği kentlerin başındaysa Antalya geliyor.
Bizim Tebriz'de bir büyük potansiyelimiz var. Ee, İran'a gelen arkadaşlarımız Türkiye'den ve İran'dan giden, Tebriz'den gelen Türkiye.
Haftada ne kadar turist gönderiyorsunuz Türkiye'ye? Bir rakam verebiliyor musunuz?
Haftada altı yüz yedi yüz kişi olur.
Ortalama.
Yani ortalama böyle bir şey olur.
Türk Hava Yolları her gün Tebriz'e karşılıklı olarak sefer düzenliyor.
Türk Hava Yolları Tebriz hattımız sekiz yıldır faaliyette. Karşılıklı her gün seferimiz bulunmakta. İran'da şu anda e, turizm potansiyeli gitgide gelişmekte. Bunun önemli ölçeğini e, Avrupa'dan gelen yolcular oluşturuyor. Ayrıca etnik bir nüfus yapısı da var İranlı olarak e, Avrupa'da. Bunlar da bizim seferlerimiz vasıtasıyla geliyorlar. Şu anda bizim çalışmalarımız daha çok turizm potansiyelini, olan turizm potansiyelini arttırmak niteliğinde. Buradan çok fazla sayıda transfer yolcu taşıyoruz. Özellikle Amerika'ya, Kanada'ya, Avrupa'ya.
Tebriz'de görülmesi gereken yerlerden biri de tarihi belediye binası. Özellikle burada bulunan yüz on metrekarelik dünyanın en büyük el yapımı halısı dikkat çekiyor. Tebriz'in yaslandığı Eynalı Dağı'na teleferikle yapılan yolculuk da kenti kuş bakışı görmek isteyenlere fırsat sunuyor. Tebriz, İran'da hava kirliliğinin en çok yaşandığı ikinci kent konumunda. Bu sebeple yılın on iki ayı kentin üzerini kaplayan sis bulutunu görmek mümkün.
Tebriz'e geldiğinizde buradaki insanların misafirperverliği karşılıyor sizi. Buraya geldiğinizde kendinizi hiç yabancı hissetmiyorsunuz zira buradaki insanların neredeyse tamamı Türkçe konuşabiliyor. Gündemde yeni konu ve konuklarla yeniden karşınızda olmak üzere.